Birçok insan eline bir program alıyor mesela. Ben işte falanca hocadan program aldım, yapıyorum. Yapıyor musun gerçekten? AĞIRSAĞLAM Advanced Bodybuilding serimizin bu bölümünde uygulama tekniklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Serimiz boyunca bildiğiniz üzere en iyi egzersizleri en iyi metotlarla beraber nasıl uygulayabilirsiniz size sunuyoruz. Fakat antrenman tekniği tek başına yeterli değil. Bununla beraber programlama tekniklerine de ihtiyaç var. Örneğin range of motion, vücut sıkılığı, nasıl bir efor sergilemeliyiz, tükenişe ne kadar yakın olmalıyız, kaç tekrar yapacağız, kaç set yapacağız gibi bütün faktörleri burada ele alacağız. Diğer bölümlerimizden seçtiğiniz iyi egzersizleri burada anlatacağım ve videolarla beraber birazdan göstereceğim faktörlerle müthiş bir uygulamaya çekeceksiniz. Bildiğiniz üzere sık sık ağırsağlam'da Progressive Overload'un kas geliştirmek için anahtar olduğunu söylüyoruz. Başka da bir anahtar yok zaten. Spor salonuna gidip ağırlık kaldıran her birey Progressive Overload için yaşar. Amacımız tamamen budur. Nedir Progressive Overload? Efsanelerde anlatılan o Milo'nun sırtında buzağı taşıması, onun büyümesi falan güzel hikayeler ama özünde Progressive Overload bizim performansımızın artışını gözlemlememizdir. Ve bunun arttığından emin olmak için de birazcık zorlamaktır. Tabii bu akla doğrudan ağırlığı artırmak gibi gelebiliyor. Ki bu da doğru yani. En bariz Progressive Overload metodu ağırlığımı artırmak. Ben geçen hafta yaptığım yüz kiloluk çalışmayı bugün yüz beş kilo yapabiliyorsam zaten bir Progressive Overload söz konusudur. Ama birçok danışanımız burada şöyle soruyla geliyor bize. Ben geçen haftadan beri artıramadım falan. Tabii ki öyle sürekli olarak iki buçuk kilo, beş kilo, on kilo ya da bir kilo artırabilseydik ne olurdu? Hepimiz beş yüz kilo deadlift yapardık. Bu da mümkün değil. Ama yine de bir ağırlık artışının veya bir performans artışının olması lazım ki ortada bir kas geliştirme olduğundan bahsedebilelim. Daha doğrusu biz iyi bir uygulama yaparsak, hani bu bölümümüzün olayı uygulama ya, biz iyi egzersizlerle iyi bir uygulama yaptığımızda Progressive Overload bir netice olarak karşımıza çıkıyor. Biz bir yandan bunu da gözlüyoruz yani. İyi bir yemek pişiriyoruz, bunu sunuyoruz ama dükkanın batıp batmadığını anlayabilmemiz için kârda olmamız lazım. Progressive Overload'un da tek yolu ağırlık artışı değil demiştik. Zaten sürekli ağırlık artırmamız da mümkün olamaz veya yüzdesel olarak mesela squat'ta yüzde bir ağırlık artışı çok fazla kiloya tekabül ederken biceps curl'de bu aynı kiloya tekabül edemez. Bunun farklı metotları var. Tekrar artırmak veya o performansta range of motion'la kaliteyi artırmak gibi. Bütün bunları bu bölümde ele alacağız. Ama belirttiğim gibi biz aslında burada iyi bir uygulamadan bahsedeceğiz. Birçok insan eline bir program alıyor mesela. Ben işte falanca hocadan program aldım, yapıyorum. Yapıyor musun gerçekten? Burada kliplerle bunları tek tek göreceğiz arkadaşlar. Teknik.
Ee, bu tekniğin içerisinde sıkılık, range of motion, bütün bunlar var. Sonra efor, yani tükenişe ne kadar yakın olduğumuz, kendimizi ne kadar zorladığımız gibi hususlar. Dinlenme süresi, işte setler, tekrarlar, hepsini göreceğiz arkadaşlar. Kliplerimize geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki YouTube kanalımızda müthiş içerikler sunuyoruz. Yani bu içerikler Türkiye değil, yani dünya için de çok iyi içerikler sunuyoruz. Bunu düzenli takip eden arkadaşlar zaten takdir edecektir. Fakat bizim ekibimizin esas işi, biz antrenörlük yapıyoruz ve bu işi de gayet iyi yapıyoruz. Tamamen videolarda gördüğünüz isimler, yani Emre, Yüksel, ben, biz üçümüz üç kafadar. Doğrudan bize ulaşıp böyle yedi yirmi dört, yani Yüksel gibi yetenekli bir insanı, Emre gibi yetenekli bir insanı, Furkan gibi bu konuda araştırma yapmış bir insanı WhatsApp'tan ulaşıp hem kendi programınızı amacınıza göre yazdırabiliyorsunuz. Antrenman, beslenme, Yüksel zaten diyetisyen. Hem de bunu uygulama noktasında da biz danışanlarımızı sürekli takip ediyoruz. Yani antrenman videolarına, yediklerine bakarak burada sistemleri iyice kurgulamaya çalışıyoruz. Vereceğiniz para karşılığında müthiş bir kazanım elde edeceğiniz için koçluğu da almayı değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında koçluk hizmeti almak yerine hazır program almak isteyen arkadaşlarımız da yine aşağıdaki linklerden Superpeer hesabımıza gidebilir. Oradaki programlar gayet hani fiyat performansı olarak çok avantajlı. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bu kısım reklam olsun. Hadi gelin başlayalım. İlk bölümümüz teknik arkadaşlar. Tabii ki her egzersizin farklı teknikleri var ama e, biz burada seated row örneğiyle teknikten neden e, kastettiğimizi ifade edeceğiz. Ve teknik kısmında da ilk bahsedeceğimiz nokta range of motion. Biliyorsunuz mekanik gerilim kas gelişiminin anahtarı demiştik. Bunu laboratuvar videolarımızda işlemiştik. Mekanik gerilimi sağlayan şey de bir efor, onu bahsedeceğiz. Yani tükenişe yakınlık. İkincisi de range of motion. Çünkü kas boyu o aktin miyozin kasılmaları için önemli. Yani kasın boyu uzadıkça bizim gerilimimiz de artacağı için range of motion burada çok önemli bir noktaya tekabül ediyor. Yani yarım tekrarları istediğimiz kadar yükle yapalım, aynı verimi alamayabiliriz. Kliplerimizi inceleyecek olursak burada ne görüyoruz arkadaşlar? Yüksel gayet sıkı bir şekilde kürek kemiklerini salıyor, ön tarafa doğru uzanıyor ve geriye de gayet sıkı bir şekilde iyice çekiyor. Mesela burada ne görüyorsunuz? Bir kısmi tekrar. Kısa kısmi tekrar. Kısa aralıkta yapılan bir kısmi tekrar. Burada ne görüyorsunuz? Uzun aralıkta yapılan bir kısmi tekrar. Yani kısa aralıkta yaptığımızda sırt kaslarımız, latissimus dorsi çok esnemiyordu, böyle yalap şalap grafiğimizin o kısa alanında kaldığı gibi. İkincisi de uzun aralıkta yapılan kısmi tekrarlar, o da uzun aralıkta kaldığı gibi. Uzun aralıkta yapılan kısmi tekrarlar tabii ki kısa aralıkta yapılan kısmi tekrarlardan daha iyi. Ancak full range of motion dediğimiz şey genelde en iyisidir. Yani hem mantıklı bir şekilde iyice esnetiriz hem de iyice sıkıştırırız. Burada bir klibimiz daha var. Bu da full range of motion'mış gibi görünüyor. Ama aslında vücutta bir salınım olduğu için, yani olay kasın full range of motion'ından çıkıp o hareketi yapabilmek için vücutta bir salınım meydana geliyor.
E ne oluyor? Şimdi ben burada geri yaslandığım zaman iyice omurga ekstansörlerimle geri gidiyorum. Aslında latissimus'un boyuyla <laughs> alakalı bir durum söz konusu olmuyor. Ya biz buna dümen form diyoruz. Hareketinden hareketine bu dümenin etkisi tabii ki tartışılabilir, konuşulabilir. Ama bu örnekte mesela bunun bize bir faydası yok arkadaşlar. Daha stabil bir şekilde, yani tekniği standartize ederek full range of motion yapsak daha iyi olacak. İkinci bir örneğimiz burada preacher curl. Mesela birçok kişi curl'leri dümenden yapar. Burada uzun kısmi tekrarları görüyorsunuz mesela. Alt kısımda çalışıyor. Full range of motion'ı görüyorsunuz. İyice hani en altta da esnetiyor, yukarıda sıkıştırıyor. Bir de ne görüyoruz arkadaşlar? Kısa kısmi tekrarlar, yani böyle yalap şalap. Aslında o biceps uzamıyor bile doğru düzgün. E uzamadığı zaman ne oluyor? Aslında mekanik gerilimden çalmış oluyoruz. Özetle arkadaşlar iki hareketimizde de gördük. Range of motion bizim kasın içinde o hissettiğimiz gerilim için çok önemli. Yani mekanik gerilim deyince illa bardaki ağırlık önemli değil. Böylece progressive overload da yapabiliriz. Yani o range of motion'ı uzattığımda, onu kaliteli yaptığımda gerilimi artırmış olurum. Tekniğin ikinci aşaması nedir? Sıkılık. Bakalım klibimize. Mesela bir makineye oturduğunuz zaman ya da bir egzersiz yapacağınız zaman öyle yalap şalap takılmıyoruz arkadaşlar. Bunu A B B videolarında da bahsediyorum zaten. Sürekli bir bütün vücudumuzda sıkı olmalıyız diyorum. Yani baştan aşağı. Ne yapıyoruz? Ayağımızı iyi yerleştiriyoruz. Koltuğa iyi oturuyoruz. Açımızı iyi belirliyoruz. Yani hareket eden uzuv hariç her şey sanki böyle betona gömülmüş gibi olmalı. İdealden bahsediyoruz tabii ki. Yapabildiğimiz kadar. Bununla beraber sağlam bir nefese de ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Vücudun omurga var. Yukarıda kaburga var. Aşağıda yine bacaklar falan var. Ortada bir boşluk var. Yani arkadan omurga var, karnımın ortası boş. Orası böyle ben nefes almazsam pah, pah, böyle aslında oynamaya çok müsait yani. Özellikle de ileri seviye sporcunun artık müthiş sıkı olması lazım. Çünkü müthiş sıkı olmazsa yüksek eşikli kas fiberlerine ulaşması çok zor. Yani ben kendime biraz dövebilirim ama esas böyle anasının gözü olan fiberlere ulaşamam. Dolayısıyla vücudumun sıkı olması için bu nefesi de almam lazım. Böyle tutarsam eğer vücuttaki gerilimi maksimize ederim. Yani vücut tamamen sıkı olur. Bir sniper gibi. Sniper nasıl böyle lakırdı yaparken vuramaz değil mi? Nefesi alır, o Call of Duty'deki gibi nefes alır, kitlenir. Bunun size bir zararı yok arkadaşlar. Zararı var diyenler kumda oynasınlar. Tabii ki her tekrarda bunu tazelemek lazım. Kaliteli bir tekrar yapmak için. Ama nefesi de alıp karın bölgesinden tamamen baştan aşağı sıkı olmak lazım. Buna da her harekette dikkat ediyoruz. Yani ileri seviye biri için bilek çalışırken bile buna dikkat etmesi önemli. Tekniğin üçüncü adımı da tempo. Yani hareketi ne kadar hızda yaptığımız. Tabii ki kuvvet hız grafiği gereği bizim hareketleri yavaş yapmamız lazım. Ama bu yavaş öyle böyle konsantre oluyorum ve yavaş yapıyorum tribi falan değil. Kasılma hızının istemsiz yavaşlaması lazım. Bu da ne oluyor? Aslında tükenişe yaklaşmak anlamına geliyor. Efor kısmında da bahsedeceğiz ama e, kasılmanın böyle yalap şalap hızlı olduğu durumda mesela dışarıdan kendimiz video kaydettik ya da kankamızı izliyoruz. Kanka o hareketi yanlış yapıyorsun kanalından yürüyeceğiz. O kasılma hızına bakacağız. Mesela kliplerimize bakalım. Öncelikle normal çalışmamız. Bakın Yüksel güzelce indiriyor. Ağırlığı kontrol ediyor. Ve Kuvvetli bir şekilde çekmeye çalışıyor. Tabi tekrarlar ilerledikçe hızı istemsiz bir şekilde yavaşlayacak. Mesela burada yavaş tempo görüyorsunuz. Yani indirirken de yavaş yapmaya çalışıyor ama kaldırırken de yavaş yapmaya çalışıyor. Bu istediğimiz bir şey değil arkadaşlar. Çünkü ben kaldırırken bilerek yavaşlattığım zaman beyin hemen diyor ki ya tamam, bu dümenden bir iş. Ben yüksek eşikli anasının gözü fiberlerimi buna dahil etmeme gerek yok. Patatesten fiberlerle ben bu işi yaparım diyor. Bu da bizim istediğimiz bir şey değil. Yani ağırlığı ona göre seçeceğiz. Dümenden yavaş yapmak yerine biz normal tempoda yapmaya çalışacağız. Hatta o kaldırma fazını, konsantrik fazı, konsantrik kısalmadır, kaldırmadır o zorlandığımız kısmı yapabildiğimiz kadar hızlı yapmaya çalışalım. Böyle fırlatmadan tabii ki. Atletizm sporcusu değiliz. Ha, biz onu hızlı yapmaya çalışacağız ama yani o gitmeyecek. Hikaye bu. O yüzden yavaş tempoyu hiçbir zaman yapmıyoruz arkadaşlar. Yani yavaş tempoyu komple e, dümen diye çöpe atabiliriz. Burada ne var mesela? Hızlı tempo. Ya bu da nedir kardeşim? O olimpik atıcı falan mısın? Yani hızlı temponun egzersiz biliminde yeri var ama bu bodybuilding değil. Başka bir metot. Burada ne var? Yavaş esentrik tempo. Esentrik dediğimiz kasın boyunun uzadığı, yani indirme fazı, negatifler olarak değerlendirebilirsiniz. Bu yavaş esentrikler bayağı moda bir çalışma vücut geliştirme camiasında. Tabii ki ağırlığı kontrol etmek ve esentrik kasılmanın avantajlarından yararlanmak önemli. Bunu zaten hipertrofi bölümümüzde bahsediyoruz, uzatmaya gerek yok. Ama biz bunu bilerek böyle tribal yavaş yapmaya çalıştığımız zaman daha fazla kas hasarı biriktiriyoruz. Bu da her zaman istediğimiz bir şey olmayabilir. E, belli koşullarda bunu yapabiliriz. Mesela harekete yeni başlamışızdır. Hani biraz daha ağırlığı kontrol etmek için ya bir tık daha negatif yapayım diyebiliriz. Veya vücut geliştirmenin özellikle bulk döneminde toplam set sayılarımız da o kadar fazla değilse şu indirme fazını da iyice e, kontrol edeyim diyebiliriz. Ama mesela definasyon döneminde toplam enerjimizin az olduğu zamanlarda ve kas hasarından daha da yatkın olduğumuz zamanlarda slow eccentric'i asla yapmayalım. Yani bize bir faydası olmaz, zararı olur. En temelde yapmamız gereken şey normal tempo arkadaşlar. Yani kaldırma fazında biz gücümüzü maksimum uygulayacağız ama o çok böyle biraz yavaşlayacak. İndirme fazında da ağırlığı tamamen salmayacağız. Yani biraz kontrol edeceğiz. Gelişimin çoğu aslında o kaldırma fazının yavaşlanmasıyla gerçekleşecektir. Ama indirme fazını da kontrol etmek birçok manada önemlidir diyelim. Böylece tekniği tamamladık. Gelelim ikinci kısım efora. Efor da teknik kadar önemli. Çünkü teknikte biz mekanik gerilimi yakalıyoruz ama efor dediğimiz şey de bizim toplam kas içerisinde üretebileceğimiz kuvveti belirliyor. Yani efor yüksek değilse kasılma hızı istemsiz şekilde yavaşlamaz. Bu grafiğimizde gördüğünüz gibi yüksek bir kas içi kuvvet de olmaz. Dolayısıyla teknik kadar efor da önemli. Eforu anlamak için bir tane ölçeğimiz var arkadaşlar. O da R P E ya da Reps in Reserve. Tablomuzda göreceğiniz üzere R P dokuz demek ona, yani tükenişe bir tekrar kaldı demek veya Reps in Reserve bir demek. R P sekiz buçuk, yani iki tekrar belki yapardım ama bir tane banko yapardım demek. O da ne yapıyor işte Reps in Reserve bir buçuk gibi bir şey yapıyor. Bu bir ölçek metodu ve bir e, jargon. Bunu anlamanız, işte R P, Reps in Reserve nedir bunu bilmeniz önemli. Reps in Reserve bodybuilding'de daha çok hani kullanılıyor. İşte Reps in Reserve sıfır, max effort demek. Reps in Reserve işte bir, yani cepte bir tekrar bırak, tankta bir tekrar bırak diye dile getiriliyor. Kliplerimiz üzerinden bu Reps in Reserve'ın nasıl göründüğüne bakalım, daha iyi anlatalım.
Tabii ki ısınma setlerimiz var. Isınma setlerimizde e, R P E dört beş diyebiliriz ya da Reps in Reserve dört beş diyebiliriz. Hani bunlar gerçek manada hipertrofiyi uyaracak setler değil. Daha çok modu ortaya koymak, kası birazcık ısındırmak için yapılan çalışma. Bu arada ısındırma derken harbiden vücudun birazcık ısınması gerekiyor ki enzimler etkili bir şekilde çalışsın. O yüzden bodoslama girmiyoruz. Tabii bu ısınma setlerinde de doğru range of motion'da ısınıyoruz. Yani ısınırken farklı bir range of motion, normal sette farklı bir range of motion yapmamak daha iyidir hani harekete alışmak noktasında. İşte burada Reps in Reserve sıfır ila iki arasındaki bir set görüyorsunuz yükselden. Incline press uyguluyor. Tekniği, range of motion'ı iyi, sıkı gördüğünüz gibi. Presliyor. Tekrarlar ilerledikçe tükenişe yaklaşıyor. Yani kasılma hızı gitgide yavaşlıyor. Suratındaki biçim birazcık değişiyor. Özellikle bu son tekrarda iyice yavaşladı. Bu ne demek? Yani bir tekrar ya da iki tekrar daha yapabilirdim demek. Her zaman bu dışarıdan mükemmel görünmeyebilir ama siz tabii ki bir antrenman yapıp gelişecek haliniz yok. Birkaç antrenman yapıp bunları takip ettiğiniz zaman bu meseleyi iyice anlamış ve gelişmiş olacaksınız. Tabii bir kontrast olsun diye, yani bir kıyaslama açısından daha düşük eforu bir de daha yüksek eforu şöyle yan yana koyalım. Düşük eforda zaten hız çok yüksek demiştik. Isınma gibi bir şey. Bir de R P onun üzeri, yani böyle aslında tükenişin ötesi. Ne görüyorsunuz burada? Hemen hareketin zor olduğu kısımlara inilmiyor. Yarım tekrarlar, vücutta böyle bir saç baş göt baş oynamaları, kalçanın kalkması falan böyle pres yaparken açının değişmesi, yani ben orada açıyı değiştiriyorum ki hareketi tamamlayabilelim diye, işte vücutta salınımlar falan. Bu aslında kendimizi kandırmamızdır arkadaşlar. Burada bilimsel çalışmalar çok net bir şekilde bizim de ağırsağlam laboratuvarlarında bahsettiğimiz gibi Reps in Reserve iki ile Reps in Reserve sıfır arasında çok bir fark yok diyor. Bunun sebebi bitkinlik. Yani ben eğer çok az bir set yapacaksam veya daha fazla dinlenme imkanım varsa, işte tatile gideceğim, son bir sağlam set patlatayım falan diyorsanız Reps in Reserve sıfıra yürümek biraz daha mantıklı olabilir. Ama normal işte bir hareketten iki set, üç set, beş set yapıyorsanız veya birkaç farklı advanced bodybuilding hareketi yapıyorsanız Reps in Reserve ikiyi hedef belirleyin. Bunu geçiyorsanız, yani e, Reps in Reserve ikiden daha ağır setler oluyorsa, hani tükenişe daha da yaklaşıyorsanız ve kötü görünüyorsa dışarıdan hemen gaz kesin. Çok basit görünüyorsa, yani böyle üç dört tekrar daha yapabileceğim diyorsanız orada da birazcık ağırlığı artırabilirsiniz ya da tekrarı artırabilirsiniz. E, hareketine göre bu değişir. Yani ağır sağlamın yüzünü kara çıkarmayın arkadaşlar. on yıldır bu progressive overload'u anlatıyoruz. Spor salonunda ağır sağlamcıların örnek olması lazım. Ee, öyle R P on iki setler yapmaması lazım. Drop setler, über setler, giant setler, bunlar da bitkinliği çok hızlı şekilde artırır ve çok nadir durumlarda kullanılmalıdır. Yani hani bir seti hızlıca bitireyim, hani o üç setlik çalışmamı bir sete sığdırayım da hani bir buçuk setlik verim alayım diyorsanız bunları yapabilirsiniz. Ama onun dışında bu drop setler, işte ağırlığı taktım sonra çıkardım, süper bastım kanka falan, bunlar da etkili metot değil. Normal çalışma setleri, klasik üç çarpı beş, üç çarpı on, tükenişe iki tekrar kala, klasik yani en böyle vanilya, klasik müzik setler en iyisidir arkadaşlar. Diğerleri en iyi ihtimalle onu taklit edebilir. Hani çok az vaktim var, üç seti yapamayacağım da hani Dümenden şurada bir drop set yapayım olabilir. Ve ileri seviyeyseniz buna daha çok dikkat edin. Çünkü ileri seviyede bitkinlik daha büyük problem. Yeni başlayan bitkinlik gibi o kadar bir derdi olmaz yani. Burada hiç atlamamamız gereken bir nokta var ki tekrar o tempo kısmında da bahsetmiştik, yine vurgulayalım. Hani çok düşük ağırlık alayım ama bunu böyle işte mind muscle connection kanka, ben ona işte ben beş kiloluk dumbbell'la da senin yirmi kiloda aldığım verimi alıyorum. Bak ne kadar iyi kontrol ediyorum, böyle yükselin buradaki suratlar var ya. Onların hiçbir faydası yok arkadaşlar. Kendinizi tribe sokmayın. Ağırlık kaldırmak fiziksel bir olaydır. Matematiksel olarak da ölçülebilir. Ağırlığınızı takip edin. Klasik vanilya setleri yapın. Çünkü en iyisi bu. Ve gerçekten yüksek eşikli fiberleri çalıştırın. Kendinizi böyle tribe falan sokmanın bir faydası olmaz. Sakatsanız bile, yani bir doku problemi varsa bile doğru yükle çalışmak mantıklıdır. Bu iş kimyanın, biyolojinin, psikolojinin, metafiziğin alanı değil arkadaşlar. Bu iş basit matematik ve fiziğin işi. Doğru range of motion'da doğru yükle çalışacaksın. Hepsi budur. E, son olarak bu efor noktasında gelişimi de öyle çok büyük adımlarda aramamalıyız. E, biceps curl yapıyorsak zaten antrenman kariyerimiz boyunca on kilo artacak yani. Burada tekrar range of motion, buralara odaklanmak daha mantıklı olacaktır. Advanced Bodybuilding uygulama noktasında üçüncü basamağımızda dinlenme süresi. Dinlenme süresi bizim bitkinliği yönetmemiz için önemlidir ve aynı hareket içerisinde setten sete geçerken de, hareketten harekete geçerken de başka bölge çalışsak bile dinlenme süresini önemli uyguluyoruz arkadaşlar. Burada hareketten harekete çok fazla bir şey değişmez ama merkezi bitkinlik skoru diye bizim e, aslında ağırsağlam'da kendi modellediğimiz bir şey var. Bu da daha büyük kasları çalışıyorsanız, örneğin seated row gibi bir şey yapıyorsanız, barfix yapıyorsanız veya squat gibi daha büyük kasları içeren compound hareketleri yapıyorsanız tabii ki merkezi bitkinliğiniz fazla olacaktır. Ve squat setini ya da row setini uyguladıktan sonra biraz daha fazla dinlenmeye ihtiyacınız olacaktır. Yani mesela dört dakika beş dakika dinlenebilirsiniz R P E'de yüksekse. Ama sadece bilek kaslarımı, sadece kol kaslarımı çalışacaksam muhtemelen bu iki üç dakikada da kendisini tamamlar. Ama ben o squat'tan bileğe geçsem de, bilekten yine bileğe geçsem de, bilekten squat'a geçsem de ne yapacağım? O dinlenmeyi uygulayacağım. Yani bir seti tamamladığımda başka bir şeye geçmeden önce, hatta spor salonundan çıkmadan önce bile o dinlenmeyi kendimize vermeliyiz arkadaşlar. Nefeslenmeden basmak çöp hacimler yapmamızı sağlar. Dolayısıyla yapmamız gereken toplam set sayısı artar. Spor salonundaki vaktimizi hızlandırıyormuş gibi görünürüz ama hem set başına kalitemiz aşırı düşer, hem de aslında toplam kalitemiz soru işareti haline gelir. Özellikle de Advanced Bodybuilder'ın zaten buna fazlasıyla dikkat etmesi gerekir. Çünkü bir setteki uyarı onun için daha önemlidir. Çünkü yine ağaç örneğimizde göreceğiniz üzere o yüksek eşikli kas fiberlerine ulaşmaya çalışır o kişi. Yani ileri seviye kişinin aslında böyle çok hacim falan yapmasına gerek yoktur. Tabii ki yükleri artar. Tabii ki yapacağı set sayıları, çalıştıracağı kas belki artabilir yani. Bundan bahsetmiyorum. Ama öyle yalap şalap setler asla yapmıyoruz arkadaşlar. Tamamen dümene bağlayıp on dakika böyle set arasında takılmak da iyi değil. Fakat beş dakika, üç dakika, en basit harekette bile iki dakika kendimize dinlenme süresi muhakkak veriyoruz. Vaktimiz çok darsa e, drop set gibi, giant set gibi çalışmalar yapabiliriz. Bunlar konu dışı. Son olarak dördüncü bölümümüz setler ve tekrarlar arkadaşlar. Uygulama noktasında range of motion gibi, efor gibi, dinlenme süresi gibi prensiplerin ardından setler ve tekrarları birazcık daha kas grubuna göre veya uyguladığımız harekete göre belirledik. Çünkü her kasın hacim toleransı bir değil. Bu hacim toleransını etkileyen faktörler var. Kasın hasara yatkınlığı, o kasın maksimum voluntary aktivasyona ulaşabilme kapasitesi. Örneğin quadriceps daha sık çalışılabilir ve daha yüksek hacimde çalışılabilir. Bunun sebebi de quadriceps'in gerçek manada tükenişe gitme noktasında zorlanmasıdır. Büyük bir kas olduğu için beynimiz ona biraz engel koyabilir. Yüksek eşikli fiberlere ulaşmamızı zorlaştırabilir. Ama mesela triceps gibi kaslar, hamstring, pectoralis, göğüs kasları, bunlar çok yüksek hacimde çok iyi çalışmazlar. Erektör, bel kasları. Hatta trapez kasları da yine bu kategoriye girebilir. Biz bütün bunları zaten tek tek ağırsağlam Advanced Bodybuilding egzersiz seçimi serisinde bahsettik. Oradaki set uyarılarından e, bahsettik. Dolayısıyla burada tekrar girmeye gerek yok. Ama Advanced Bodybuilder'ın öyle müthiş yüksek setler yapması gerekiyor diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Kaliteli setler yapması daha önceliklidir. Genel bir kanı olarak bizim hacim grafiğimiz burada tekrar e, göz önüne gelebilir. üç sete kadar bir harekette veya bir kas grubunda çalışmamız muhakkak fayda sağlar. Yani bir set yapıp çıkmaktansa üç set yapmak genelde iyidir. Fakat üç setten sonra biraz soru işareti oluşmaya başlar aynı kas grubu için ve tabii ki aynı hareket için de bence üç setten fazla yapmak ileri seviye bir vücut geliştirmeci için iyi değildir. Yeni başlayanlar kendini çok iyi uyaramadıkları için yaptıkları setler böyle çok kaliteli olamayacağından dolayı beş çarpı beş gibi mesela daha yüksek hacim olan bir programı tercih edebilirken beş çarpı beşin devamı olan üç çarpı beş programı da veya o klasik Texas metodu da üç sete düşer. Yani aynı programın devamında bile beşten üçe düşüyoruz. Neden? Çünkü daha yüksek setleri kaliteli bir şekilde yapmamız mümkün değil. Bitkinliği çok fazla olur. Yani aynı harekette üç seti geçmemenizi tavsiye ediyoruz. üç çarpı beş, üç çarpı on bunlar klasiktir. Ama aynı kas içerisinde de bu grafiğimizde göreceğiniz gibi set sayısını artırmak istediğimiz tepkileri vermeyebilir. Bu e, kas hasarı grafiği mesela çok enteresan. dokuz setlik bir çalışma bile, özellikle de kas hasarına yatkınlığı yüksekse bir kasın, biz de tabii biraz yalap şalap çalışıp buna biraz izin veriyorsak dokuz setlik bir çalışma birinci setin iki katı kadar bile bir fayda veremeyebilir. Yani ameleliğe lüzum yoktur diyoruz arkadaşlar. üç çarpı beş, üç çarpı on klasiktir. Peki tekrar ne olacak? Genelde insanlar tekrar sayısını değiştirdiği zaman çok böyle enteresan şeylerin olacağını zannederler. Fakat bu doğru değildir. Yine bu grafiğimizde gördüğünüz gibi tükenişe yakın olan o son beş tekrar muhtemelen efektif tekrar teorisiyle e, verimli olarak addediliyor. Bu da demek oluyor ki bir vücut geliştirmecinin mümkünse beş tekrarın altına düşmemesi lazım. Hani powerlifter gibi, ki powerlifter'ın da düşmemesi lazım yani.
Powerlifting'de de ne var? Gücü gösterme var, bir de gücü geliştirme var ve gücü geliştirmenin en önemli aşaması da zaten kas gelişimi. Powerlifter'lar da yıllar içerisinde kasları geliştiği ölçüde güçlerini artırabilirler. Yani progressive overload aynı mantık çünkü X'te kas içerisinde kuvvet falan filan. Önemli olan tükenişe yakınlıktır. Benim tavsiyem özellikle ileri seviye sporcuların beş ila on tekrar arasında kalmasıdır. Mesela posterior deltoid çalışırken bile ileri seviye bir sporcu altı sekiz tekrar aralığında çalışmayı hedefleyebilir. Mesela altı tekrarı hedefler ama aslında yedi ya da sekiz yapabileceği bir yükle başlar. üç set yapar. üçüncü setin tükenişe biraz daha yakın olduğunu, işte R P biraz daha yüksek olduğunu, reps in reserve'ün biraz daha düşük olduğunu düşünelim. Tükenişten e, uzak olan sette muhtemelen ilk sette biraz daha alan bırakabilir. Tabii siz isterseniz yirmi tekrar da yapabilirsiniz. Bu biraz kişisel tercih ama arasında mekanik olarak bir fark yoktur. Yüksek yükler ve daha düşük tekrarlar genelde kas hasarını ve merkezi bitkinliği azaltmaya yardımcıdır diyelim. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. İşte size Advanced Bodybuilding için uygulama noktasında bilmeniz gereken her şeyi anlattım. Belirttiğim gibi koçluk alabilirsiniz bizden ve biz bunları tek tek sizin setlerinize bakarak, size özel yorumlar yaparak çözebiliriz. Ama bu bilgilerden yararlanarak siz de kendi antrenmanınızı yönetebilirsiniz. En iyi hareketler için Ağırsağlam Advanced Bodybuilding serisini izlemeye devam edin.